Almanya Yozgatlı Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Salih Çelik'in iş dünyası danışmanı olan Yozgat Akdağ Madenli, Hannover'da yaşayan iş insanı Ali Yaşar'ın sponsorluğuyla Akdağ Maden'de tespit edilen ihtiyaç sahibi çocuklara kıyafet yardımı yapıldı. Akdağ Maden İlçesi Belediye Başkanı Nezih Yalçın ve Sorgun Eski Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Aktaş yaptıkları konuşmalarında Almanya Yozgatlı Dernekleri Federasyonumuzun Fedakar Yozgat Sevdalısı Başkanı Salih Çelik'e, Akdağ Madenli iş insanı hemşehrimiz Ali Yaşar'a bu fakir fukara yetim çocuklarımızı giydirerek sevindirdiniz. Allah razı olsun sizlerden. Çok teşekkür ediyoruz dediler.